Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsiri çalışmaya devam ediyoruz. En'am suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimesine geldik. Biraz format değişikliği yapalım istedik. Nasıl? Önce bakın sayfayı vereceğiz. Ardından burada kelime kelime karşılığını vereceğiz. Kırmızı renkli olanlar ayet-i kerimeler, yani ayet-i kerimenin ifadeleri, kelimeleri. Siyah renkli olanlar ise Celaleyn tefsirinin ifadeleri olacak. Evet, En'am suresinin yirmi sekizinci ayeti dedik. Kale Teala, evet, Allahu Teala dedi ki diyor. Bel, evet, bel bilakis ama bu niçindir diyor? Lil idrabi. İdrab içindir. Yani bir şeyden dönmek, çevirmek. E, an, bakın neyden? An iradetil imanil mefhum. Yani bu e, anlaşılan, neyden anlaşılan? Minet temenni. Temenniden anlaşılan iman iradesinden e, idrabı, dönmeyi anlatır. Evet, bel bilakis ama beda. Beda açığa çıktı. Yani diyor ki zahara, ortaya çıktı. Lehum onlara ney? Ma şey kanu oldukları. Ma kanu oldukları. Buraya oldukları diye de yazabiliriz. İdiler diyebiliriz. İkisini birlikte yazarsak bakın oldukları uygundur. Evet, şöyle oldukları şey. E, ne oldukları? Gizli, e, gizlemekte, yani yuhfune, e, gizlemekte oldukları şey, e, min e, kablu önceden gizlemekte oldukları şey ortaya çıktı. E, yani yuhfune için ne diyor? Bakın yektumune, e, gizliyorlardı bi kavlihim sözleriyle. Vallahi ne dediler? Vallahi e, Rabbina, e, Allah'a yemin olsun ki Rabbimiz yemin olsun ki ma kunna biz olmadık müşrikin, müşriklerden olmadık dediler. Tabi kıyamet gününden bahsediliyor. Ee, evet, e, müşrikine bir şehadeti cevarihihim, e, organlarının şahitliğiyle e, fetemennev ve temenni ettiler. Yani burada organlarının şahitliğiyle beraber, yani onların müşrik olmasına şahitliğiyle beraber e, onlar biz müşriklerden değildik dediler. Fetemennev e, zalike diyor, bunu böyle temenni ettiler. E, velev, ayet-i kerime bakın kırmızı. Velev ruddu, geri e, döndürülseler, diyelim ki geri döndürüldüler. İle dünya, dünyaya e, Yani farz olarak, farz-ı muhal olarak. Le'adu elbette dönerlerdi. Lima e, o şeye nuhu nehyedildikleri e, anhu kendisinden. E, yani diyor ki mine şirki, şirkten e, o nehyedildikleri şeye geri dönerlerdi. Ve innehum e, ve muhakkak ki onlar lekâzibun elbette yalancıdırlar. Fi e, vaadihim vaatlerinde bil imani imanla ilgili vaatlerinde. Ve kalu otuzuncu ayet-i kerime ve dediler ey yani munkiru el ba'si dirilişi inkar edenler dediler. Ne dediler? İn değildir ma. Bakın bu in ma manasındadır diyor. Hiye o hayat ey yani el hayatu. Hayat illa ancak hayatuna hayatımızdan başkası değildir. Et dünya. Yani dünya hayatımızdan başkası değildir. Ancak dünya hayatımızdır. Yaşadığımız şey, yaşayacağımız şey. Ve mâ nahnu ve biz değiliz bimeb'ûsîn. Diriltilecek kimselerde değiliz dediler. Velev, velev ki, velev tera görsen iz e, zaman vukifu bekletildikleri, dur, durduruldukları zaman bir görsen. Yani diyor ki uridu arz edildikleri zamanı. Neye? Ala rabbihim. Rablerinin huzuruna. Burada e, alayı bakın huzuruna e, diye e, çevirsek daha uygundur. Evet, huzuruna arz edildikleri zaman. Rabbihim. Leraeyte elbette görürdün emran bir iş azimen. Büyük bir iş görürdün. Büyük bir şey görürdün. Kale dedi lehum onlara ala lisanil melaiketi meleklerin diliyle tevbihen azarlayarak eleyse değil mi hâze bu el ba'su evet, bu e, diriliş evet, bu diriliş değil mi? Vel hisabu ve hesap değil mi? Bil hakkı e, hak değil mi? Hak ile değil mi? Kalu e, dediler ki bela evet ve Rabbina ve Rabbimize yemin olsun ki e, dediler. İnnehu yani muhakkak ki o le hakkun haktır, gerçektir dediler. Kale dedi Allahu Teala fezûku öyleyse tadın el azabe azabı bima o şeyden dolayı kuntum olduğunuz şeyden dolayı. Burada idiniz yerine bakın olduğunuz desek daha uygun olacak.
Ne olduğunuz? Tekfurun, inkar etmekte olduğunuz şeyden dolayı e, ne yapın? O azabı tadın. Bihi, onu inkar etmekte olduğunuz, fid dünya, dünyada. E, kat e, hasira, evet otuz iki, gerçekten hüsrana uğradı, kaybetti. E, ellezine, o kimseler, kezzebu, yalanlayan kimseler. Neyi? Bil likai, kavuşmayı. Bil likai illahi, Allah'a kavuşmayı. Bil ba'si, dirilişle. Hatta ta ki e, gayeten lit tekzib, e, yani e, yalanlama, e, yalanlamaya kadar. Burada yalanlayacak e, kadar da diyebiliriz. E, yalanlamaya kadar veya e, gibi bir ifade bu. Bir gaye değil. Bunu bakın şöyle e, varıncaya kadar e, diyebiliriz yani. E, yalanlamaya varıncaya kadar. E, evet, li tekzib. İza e, zaman caethum, kendilerine geldiği zaman es-saatu, kıyamet saati, yani el kıyametu, bagteten, ansızın, yani fec'eten. Bakın eş anlamlıdır. Kalu, dediler, ya hasretena, e, vay halimize, hiye o şiddetut teellüm, acının e, şiddeti ve nidauha ve seslenişi mecazun mecazdır diyor. Ey yani hâzâ bu evanu ki e, evet senin e, zamanın, e, fahduri, öyleyse hazır ol, e, gel. Ala üzerine ma ferratna. Evet yukarıya bakın. Ya hasretena, yani eyvah bize. Ne için? Ala ma ferratna. Gevşek davrandığımız, aşırıya e, kapıldığımız şey için, yani kassarna, kusur ettiğimiz şey için, fiha, e, onda, yani o dünyada, ey ed dünya. Ve hum, onlar, yahmilune, taşıyorlar, evzarahum, günahlarını, ala zuhurihim, sırtları üzerinde, bi en te'etiyehum, onlara gelmesiyle, e, evet, inde, yanında, elle ba'si, dirilişin yanında veya diriliş vaktinde, e, fi ekbahi şeyin, en çirkin bir şey, e, evet, ekbahi şeyin sureten, yani suret olarak, suret bakımından en çirkin bir e, halde kendilerine gelmesiyle. E, ve e, en tenih ve en kötü kokulusu. Burada en e, burada şöyle diyelim, en e, kötü e, kokuyla diyelim. Ko, en kötü kokarak veya e, rihan koku olarak. Fe e, terkebehum, ve onlara binecekler. Yani o e, işte yaptıkları şeyler onlara çirkin bir surette Ve kötü kokulu bir şekilde gelecek ve onlara binecekler. Ela sa'e, ee, iyi bilin ki, dikkat edin veya bakın burada eyvah manasına da e, gelir tabi. Dikkat edin, sa'e ne kötüdür. Bakın bir iseyle aynı manadadır diyor. Ma yazirun, yüklendikleri şey. Yahmilunehu, yani taşıdıkları şey. E, o hamluhum, e, taşımaları, zalike bunu. Yani yahmilunehu burada e, hamlehum diye e, söyleyelim. Yani bu taşıdıkları şey e, ne kötüdür. Ve mel hayatü dünya, dünya hayatı e, ey el iştigalu biha, onunla meşgul olmak, illa e, ancak nedir? La'ibun bir oyundur ve lehvun ve bir eğlencedir. Ve emma ama et-ta'atu itaat ve ma yu'inu aleyha ve ona yardım eden şey ise femin umuril ahireti, ahiret işlerindendir. Veleddarul, evet burada dar muhakkak yurt, yani sadık gerçek yurt, sadıku şe'ni, yani durumu gerçek olan, hakiki olan, doğru olan o ahiret yurdu. Ey ve fi kıraatin bir okunuşta da veleddarul ahire diye gelmiş. Ee, yani o ahiret yurdu. Ey yani el cennetu, cennet hayrun daha hayırlıdır. Lillezine o kimseler için, yettekûn sakınan kimseler için. Ee, yani neyden? Eşşirke, şirkten. Efela yaqilun hala akletmiyorlar mı? Ee, burada bil ya'i y ile de gelmiş ve ta'i t ile de gelmiş. Yani ta'qilun akletmez misiniz? Zalike bunu feyu'minu ki iman etsinler. Yani akletmiyorlar mı ki iman etsinler. E, kat burada e, gerçekten manasında tahkik içindir. Ne alemu gerçekten biliyoruz. İnnehu o e, ey yani le yahzunike o e, seni e, üzüyor. Ellezî o şey yekulûne söyledikleri şey e, leke sana minet tekzib yani seni yalanlamadan, seni e, işte inkar ederek söyledikleri şey. Fe innehum çünkü onlar la yukezzibuneke seni yalanlamıyorlar. Fis sırrı gizlice li e, ilmihim bilgilerinden dolayı e, enneke ve fi kırae bir okunuşta bir tahfif yani enke diye de okunmuş. Yani la yunsibuneke seni nispet etmiyorlar ilel e, kizbi e, yani e, seni yalan e, söylüyor diye e, söylemiyorlar. Velakinne ancak zalimine zalimler vada'ahu onu e, koydu. E, burada mevda'al e, mudmer E, zamir yerine e, açık gelmiş. Bi ayatillahi, Allah'ın ayetlerini ne yapıyorlar? Yalanlıyorlar. E, evet, el Kur'an, Kur'an'ı yalanlıyorlar. Yechadune, inkar ediyorlar. Yükezzibune, yani yalanlıyorlar. Ve lekad kuzzibet, gerçekten yalanlandı. Rusulün, Rasuller, min kablike, senden önce de. E, fihi, bunda ne vardır diyor? Tesliye, teselli vardır. Lin nebi, peygamber için sallallahu aleyhi ve sellem. Fesaberu, onlar sabrettiler. Ala ma e, kuzibu, yalanlandıkları e, şeye sabrettiler ve uzu, ve eziyet gördüler. Hatta ta ki etahum, onlara geldi nasruna, yardımımız. Yani bir ihlaki kavmihim, kavmini e, helak etme e, ile, yani onun peygamberlerin kavmini helak etmeyle yardımımız geldi. Fasbir, o halde sabret, hatta ta ki yetiyeke, sana gelinceye kadar en nasru, yardım, bi ihlaki kavmike, kavminin işte helaki ile. Ve la mübeddile, değiştirecek yoktur, li kelimatillahi, Allah'ın kelimelerini, mevaidihi, yani vaatlerini, tehditlerini. Ve lakat, gerçekten caeke, sana geldi, min nebeil mürselin, gönderilenlerin, elçilerin haberlerinden sana geldi. Ma yeskunu bihi, onunla sakinleşecek, kalbuke, kalbinin onunla sakinleşeceği haberler geldi. Ve in, eğer kâne olduysa, kebure, büyük olduysa, yani azume, aleyke, sana ağır geldiyse, i'raduhum, onların yüz çevirmeleri, anil İslam, İslam'dan, li hırsike aleyhim, senin onlara işte iman etsinler diye gösterdiğin hırsa rağmen, fe in, eğer istata'ate, güç yetirdiysen, en tebtegiye, aramayı, nefekan, bir tünel, e, seraben, yani gizli bir geçit, fil ardı, yerde, ev süllemen, veya bir merdiven, yani mis'aden, yukarı çıkaran, fis semai, göğe, fete'tiyehum, ve onlara getireceğin bir merdiven, oradan bir ayetin, bir ayet getireceğin bir merdiven bulabilirsen, mimma, şeylerden, ikterahu, onların teklif ettikleri o mucizelerden getirebilirsen, fef'al, öyleyse yap. El mana, buradaki mana, enneke sen la tastati'u zalike, buna güç yetiremezsin. Fasbir, o halde sabret. Hatta ta ki yahkumallahu, Allah hüküm verinceye kadar. Velev e, şa'e, eğer isteseydi Allah Allah hidayetehum, onların hidayete ermesini, le cema'ahum, elbette onları toplardı, alel hüda, hidayet üzere. Velakin, ancak, lem yeşe, istemedi, zalike, bunu.
Felem olmadılar, yu'minu iman edenler olmadılar, yani iman etmediler. Fela tekunenne ve sakın olma e, minel cahilin cahillerden olma bizalik bu konuda yani bunu bilmeyenlerden olma şeklinde anlıyoruz. Ve burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.